Selamun aleyküm.
Hemşerim buyur.
Sağ ol. Şenlik mi vardır?
He ya. Allah'ın izniyle Cano'yla evlenirim. Anlarsın ya. Ramocan!
Buyur ağa.
Ağaya benden bir çay demli olsun.
Oldu. Sağ olasın yeğenim.
Nereden gelip nereye gidersin?
Valla köyüme gelmişim.
Yapma ya, ben seni hiç tanımıyorum.
Uzaklardaydım kurban. 19 yıldır mahpustaydım. Af çıkmıştır, saldılar bizi.
Yapma ya, niye ki mahpustaydın?
Kan davası. Adam vurmuşum.
Ha, o zaman iyi etmişsin. Geberttin mi pezevengi?
Gebertmez miyim?
Helal olsun sana, yiğit herifmişsin. Ayıptır sorması, kimlerdensin dayı?
Hıyartulardan.
Ne?
Ne oldu? Sen kimlerdensin?
Davarolardan.
Ne?
Babamı vuran Sülo alçağı sensin ha? Ula tam gelecek zamanı buldun. Allah'tan reva mı bu yaptığı?
Alçaklık senin sülalene mahsustur. Senin baban da benim dedeyi vurmuştur.
Senin deden de benim dedemin dedesini vurmuştur.
Vurmuştur ama niye? Dedenin dedesinin davarı yüzünden. Hıyar tarlamıza girmiş. Dedem de ne yapsın, çekmiş vurmuş hayvanı.
O zaman dedemgil ne yapmış? Sülaalece tarlaya dalıp bütün hıyarları yemişler. Sonra da çekmiş silahını, dayamış dedenin alnına.
Biri mezara, biri mapusa.
Ha.
Şimdi sıra bir hıyartoya gelmiştir. Para. Neyin var kurban? Fena öksürürsün.
Mapus beni yedi bitirdi.
Sülo! Ah, Sülo! Ah Sülom!
Ayşo!
Ah! Ah!
Ayşo!
Sülom, hoş gelmişsen! Hep yolunu beklemişem! Erim yiğidim, aslanım! Kimse sana ilişmedi ya!
Kim ilişebilir bir hıyartuya?
Astır lan! Senin ilişilecek neyin kalmış ki?
Sağ salim döndün ya, <laughs> hasretinden ölürüm!
Ben de dayanamıyorum Ayşo, hemen eve gidelim.
Olur.
Bana bak, sana sonra görüşürüz.
Dua et, Cano'yla düğünün vardır. Zaten 3 günlük ömrün kalmış.
Hadi.
Bu karı bu herifi benden önce öldürür, ben de kurtulurum.
Dur Sülo dur!
Koş!
Ulan sen hapiste delendin mi lan?
Yürü ulan, koş! Koş!
Ah! Dur! Oh! Vah Sülom, sen mahpusta aklını oynattın!
Evet, oynattım ama karısızlıktan. 19 yıldır bugünü beklerim.
<laughs> Seninle gerdeğe girmeden candırma alıp götürmüştür, kabahat benim mi?
Vakit kaybetme, konuşma ulan, yürü! Yürü!
Dur, yapma la!
Yürü!
Dur!
Malzemeye bak!
Ay, ay, baba yapma ya!
Yürü ulan! Hadi yürü!
Babanın ruhunun selameti çıkacağı gün bugündür oğul. Kanı alma vakti gelmiştir.
Ya benim düğün?
Önce hıyartonun kanı, sonra Cano'nun nikahı.
Yo, önce kanı alırsam sonra mapushane. Yahu aney, ağzın ne söylüyor? Niye vuram yoksulu ya? Zaten damda bütün ciğerleri çürümüş, bugün yarın geberir. Ben niye vuram? Buna dama girem, orada geberem. Sende vicdan yok mu hiç? Ben evlenmek isteyem.
Vicdanına sıçratma ulan! Vurmazsan analık hakkımı helal etmem sana.
Boş ver be aney.
Boş ver ne demek ulan gavat? Vur al kanını, yoksa bu düğün olmaz. 500 yıllık töremizi bu gıçı kırık davar ogli bozmaya kalkıyor. Vurmazsan o puşt hıyartoyu yaşatmayayım seni bu köyde. Hadi get yıkıl karşımdan.
Babasının kanını yerde koyan bir hırboya verecek kızımız yoktur. Kanını almadan bu eve adımını atma.
Allah Allah! Ya millet Alaman markı diye göbek atıyor, bu moruk kafama atıyor. Manyak mıdır nedir? Görürsün canım, bütün millet bizi karşısına almış evlenmemizi istemiyorlar. Eğer istisen hemen kaçarık canım.
Yiğitliğin hangi kitabında yazıyor kanını yerde koymak Memo? Benim davarom daha mı az yiğittir Ayşo'nun hıyartosundan ha?
Onu bilmem. Ama bildiğim herif 3 güne varmaz veremden ölür. Ben öldürsem adam yerine koyup 15-20 yıl verirler. Allah'tan reva mı canım? O kadar bekler misin beni?
Bütün ömrümce beklerim seni. Tek vur onu. Başımız eğik olmasın Memo.
Son sözün bu mu canım?
He, budur Memo.
Gel de çık işin içinden. Selamün aleyküm. Nasılsın kurban? İyisiniz ya. Ya siz?
Hadi ulan!
Aa, bana bir çay.
Çay yoktur.
O halde bir kayfe.
Kahve hiç yoktur.
İyi o zaman ver bir ayran.
Ayran bitmiştir.